Merhaba, ben Serdar Güneş, Kocaeli Üniversitesi Elektrik Mühendisliği 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün deney seti üzerinden motor potansiyometre uygulamasını göstereceğim. Programı anlatacak olursam, öncelikle kontrol paneli üzerinden run dendikten sonra hız değerimizi 100'e atıyoruz. Ardından buradaki if komutunda sistemin 1 veya 0 oluşuna göre eksenimiz ya çalışıyor ya da çalışmıyor, duruyor. Ve buradaki label'larla da döngü sağlanmış. <clears throat> Burada da start alması için başla komutundan buradaki inputları atadığımız komutlardan sinyal bekliyor. Ardından sistem 1 yapıyor ve oradaki döngüdeki gibi motorun çalışması sağlanıyor. Stop da aynı şekilde. Hızlanma ve yavaşlanma komutlarına bakacak olursak da yine sistem başladıktan sonra buradaki arttırdan sinyal bekliyor sistem ve sinyal geldikten sonra her seferinde her sinyal aldığında hız değerine 50 ekliyor ve yine label'larla geri dönerek döngü şeklinde çalışıyor. Aynı şekilde de yavaşlamada da azalttan sinyal bekliyor ve her sinyal aldığında da hızı 50 azaltıyor. Şimdi çalıştıracağım. Başlaya bastığımda dönmesi lazım. Hızı 100 şu anda. Hızlanmaya basıyorum. 3 kere arttırdım ve 3 kere 50 arttı hızı. Şimdi tekrar yavaşlatıyorum. Ve dura bastığımda da duruyor. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim.